Saraçhane'ye ikinci kere gittim. Ne yaptım? Boynumu eğdim. Ne yaptım? Kazanalım diye ağzımı açmadım. Ne yaptım? Millet bu arkadaşları istiyor diye o masaya götürdüm. O masaya götürdüm. O masadan kovuldum ve ikisi de korktu, kabul etmedi. Ben değil, milletin istediğini kabul etmediler.
Ekrem İmamoğlu zaten biliniyor da Mansur Yavaş istemiyor falan diyordu. Ben Mansur Bey'e defalarca konuştum. Mansur Bey her konuştuğumuzda bana çok net bir şekilde dedi ki ben aday olmaya hazırım. Aday olursam kazanacağımdan da en ufak bir kuşkum yok. Ancak partim beni aday göstermeden ben ortalığa atlayıp da adayım diyemem. O yüzden onlara korkak demek bence çok doğru bir tavır değil yani. Meral Hanım da korkak değil. Meral Hanım da koskoca M H P örgütüyle mücadele etti. Yani e, ülkücü camianın karşısına dikildi. E, onun yaptığı da az bir şey değil de hani o da ona da korkak demek doğru değil ama eğer onlar korkaksa Meral Hanım da korkak.